Merhaba arkadaşlar. Biz bugün bir tane asker seti aldık ve şimdi kardeşimle birlikte onu size göstereceğiz. Böyle bir tane araç gereçlerimiz var şu şekilde. Bir tane bu model silahımız var. Şu model silahımız var. Bu model silahımız var arkadaşlar. Bir de şöyle minik bir silahımız var arkadaşlar. Öyle. Böyle bir tane motosikletimiz var. Bu şekilde böyle desteği var.
Başka bir araba da almıştık.
Dönebiliyor.
Onun kapılarını da açabiliyordu.
Ha doğru, evet. Böyle arkadaşlar. İşte başka bir tane jip almıştık biz. Onun kapıları açılıyordu ama bununki açılmıyor. Arkasında böyle bir araç gereçi var arkadaşlar. Çok güzel kasası var. Evet. Şöyle bir tane, sen ona bakabilirsin. Askeri var. Böyle elleri kolları hareket edebiliyor. Kafası da hareket edebiliyor. Böyle ayakları da hareket edebiliyor arkadaşlar. Burada da bir tane kulübesi var. Acil durum çadırı. Bu şekilde çadırın. Böyle merdiveni var. Bu şekilde bence güzel. Listeğini koyunca da şöyle duruyor arkadaşlar. Bakın. Bence güzel bir set olmuş arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.